Kıymetli arkadaşlar merhaba. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bir hafta diliyorum. Ramazan-ı Şerif'in yarısını geçmiş bulunuyoruz. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. İnşallah hayırlısıyla Allahu Teala bizleri bayrama da kavuşturmayı nasip etsin. Sağlık ve sıhhat içerisinde. on üçüncü haftanın içerisindeyiz. Uzaktan eğitim sürecimizin e, bu hafta sizlere modern dönem Kur'an yorum anlayışının bir örneğini sunmak istedik. Ve Muhammed Abduh'un Tefsirül Kur'an-ı Kerim Cüz'ü Amme, Amme cüzü tefsiri, yani son cüzün, otuzuncu cüzün tefsirinden Fil suresini sizlere okuyacağız. Burada Muhammed Abduh'un çağdaş dönem Kur'an yorum telakkisini belirleyen bir isim olması açısından Fil suresindeki yorum anlayışını sizlere paylaşmaya çalışacağız. <clears throat> Bundan önceki okuduğumuz metinler klasik tefsir literatürüne ait belli başlı şahısların, önemli müfessirlerin metinleriydi. Ki bu tefsir dört dersiniz bu dönemin hem son dersi hem de bundan sonraki dönemlerde tefsir dersi olmayacağı için en azından son dönemde etkili olan bir şahsın tefsir anlayışına dair bir metin okumanın uygun olacağını düşündük. En azından bunun karakterini, özelliklerini size yansıtacağını düşündüğümüz bir metin seçmiş olduk. Muhammed Abduh da biliyorsunuz son yüzyılda yaşamış önemli, etkili şahsiyetlerden birisi. Zaten bununla alakalı gerekli dokümanı uzaktan eğitim modülüne yüklemiş bulunuyoruz. Oradan da detayları okuyabilirsiniz. Biz de yeri geldikçe okuduğumuz metinle alakalı hususiyetleri paylaşacağız. Onun tefsir anlayışına ilişkin yaklaşımına bir açılım getirmeye çalışacağız. Evet, Fil Suresi hepinizin bildiği Fil vakasından bahsediyor. Muhammed Abduh da bu konuyla alakalı bize bazı bilgiler verecek. Onun nasıl bir yorum anlayışına sahip olduğunu, hangi çerçevede meseleyi ele aldığını görmüş olacağız. Ee, şu kısım değerli arkadaşlar, bundan önceki sure olan Humeze suresinin son e, ayetlerinin tefsiriyle alakalı e, birbirine bitişik olarak basıldığı için burasını kesemedik. Dolayısıyla biz buradan başlayacağız. Zaten surede hemen üst kısımda Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Elem tera. Sen görmedin mi? Ey elem tenzur. Burada nun gibi çıkmış ama T olacak. Yine metin içerisinde bazı böyle basım hataları var. Onlara dikkat ederek size bilgi vermeye çalışacağım. Burada da nun değil T olacak. Elem tenzur. Sen bakmadın mı? Ev elem te'alem. Sen bilmedin mi? Buradaki hitap Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a. Keyfe feale rabbuke. Senin Rabbin nasıl yaptı? Ne, neden bahsediyor? Ey el halete. Bir durumdan bahsediyor. Nasıl bir durum? Elleti vaka aleyha. Yani o kavmin başına gelen bir durumdan bahsediyor. Amilallahu lezi yetevella emrek. Senin emrini üstlenen Allah'ın yaptığı ve e, meydana gelen bir halet, bir durumdan bahsediyor. Nedir o? Kime e, yaptığı bir iş bu? Bir eshabil fil. Fil, as, fil ashabına yaptığı e, bir hadise. Tabi burada Muhammed Abduh e, girizgah yaparken sureye bazı kelimelerin anlamına da yer vermeye çalışıyor. Anlaşılmadığını düşündüğü ya da okuyanın en azından ilk başta tam olarak kavrayamayacağını düşündüğü bazı kelimelere yer veriyor. Mesela eshabil fil dedi. Ve huve, ki bu fil, el hayvanul ma'rufu, bilinen bir hayvandır fil. Ve beyyene tilkel halete, Allahu Teala bu durumu beyan etti. Nasıl durum? Elleti vaka aleyha, yani meydana gelen durum. El fi'lul ilahi, ilahi fiilin ortaya çıkardığı bu durumu Allahu Teala açıkladı. Yani keyfe feale rabbuke, Allah senin Rabbin nasıl yaptı? Kime? Bir eshabil fil, fil ashabına. Evet, bu durum fil ashabıyla alakalıydı. Bunu açıkladı. Devam ediyor. Ee, bir kavlihi, yani bu durumu açıkladı. Bir kavlihi şu sözüyle. Elem yec'al keydehum fi tatlil. Onların tuzağını fi tatlil boşa elem yec'al çıkarmadı mı?
Burada el-keydu ifadesi huve tedbiru su'i, kötü bir plan yapmak demek, yani tuzak. Ve tadlilu, bakın yine burada e, T harfi çıkmamış, nun olarak çıkmış ama T buraya da dikkat edelim. Ve tadlilu boşa çıkarmak da et tedyi'u, yani ziyan etmek, ortadan kaldırmak anlamındadır. Tadlil. Vel hemzetu fi elem tera ve elem yec'al. İşte bu iki ifadede de geçen hemze, yani e elif gördüğünüz gibi. Bu hemze neden gelmiştir? Lit takriri. Pekiştirmek için gelmiştir. Ey, yani şu anlama gelmektedir. İnneke ya Muhammedu. Ey Muhammed, sen tera görüyorsun. Ma kâne aleyhi fiilullah bi ulâikel kavmi. Bu kavme Allah'ın fiilinin e, nasıl olduğunu, onları e, üzerine olan hadisenin ne olduğunu sen görüyorsun. Ve zalike, bu da şudur. Ennehu Allahu Teala dayya'a tedbirahum. Allahu Teala onların tuzaklarını ziyan etti, boşa çıkardı. Ve hayyebe sa'yehum, ve onların çabalarını da başarısız kıldı. Hayyebe, başarısızlığa uğratmak demek. Evet. Devam ediyor. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Onların üzerine bir kuş topluluğu gönderdi. Ebabil topluluk anlamında burada da izah ediyor. El ebabilu el firaku vel cemaatu. Fırak topluluk, vel cemaat cemaat grup demek. İkisi de aynı anlamda. Cemaat ve e, grup anlamına gelmektedir. Yettebi'u ba'duha ba'dan min tayrin ev haylin mesela. Öyle bir topluluk ki birbirine tabi olan bir topluluk. Yettebi'u ba'duha ba'dan, birbirine tabi olur. Kim tabi oluyor? Min tayrin, yani kuşlardan, ev haylin, e, atlardan birbirine tabi olarak grup halinde gidenler demek. Mesela, yani birbirine benzeyerek giden topluluğun ismine Ebabil ismi verilmektedir. Bu ebabil ifadesi bazı yerlerde işte ebabil kuşu gibi anlamlara gelmektedir. Hayır, tayran ebabil, yani buradaki ebabil ifadesi grup, topluluk anlamında. Allahu Teala bir kuş topluluğu, bir kuş sürüsü onların üzerine gönderdi. O anlama gelmektedir. Ve tayru, şimdi kuşu açıklayacak. Kuş, huve ma yatiru fil hava, havada uçan şeye kuş denilir. Sevâun kâne sagîran ev kebiran. İster küçük olsun, ister büyük olsun. Ve sevâun kâne mür'iyyen lek ev gayru mür'in. Ee, isterse de hani sana görünsün, ev gayre mür'iyyin ya da görünmesin. Ee, havada uçan her şeye tayr ifadesi verilmektedir. Ve siccil, ayette geçen termihim bi hicaretin min siccil. Siccil demek et-tinu el-mütehacciru. Taşlaşmış, donuklaşmış çamur demek. Vel aslul kelimeti farisiyetun. Siccil kelimesinin aslı fa- Farsçadır. Dehalet fil arabiyeti. Daha sonradan Arapçaya dahil olmuştur. Ey hicaretun min tinin mütehaccirin. Donuklaşmış çamurdan olan taşa siccil adı verilir. Evet. Vel asfu, burada yaprak. Varaku zer'i, ekin yaprağı demektir. Bildiğiniz üzere. Vel me'kulu, yenilmiş şeydir. Buradan kastedilen nedir? Ellezi ekelehu eddudu evisivesu. Buradaki dud değerli arkadaşlar kurtçuk demek, solucan demek. Sives de güve demek. Yani e, kurtçuğun ve veya güvenin yediği şeye mekul denilir. Ev ya da ekele eddevâbu ba'duhu, ya da bazı hayvanların yediği şeye de mekul adı verilir. Ve tenessera min beyne esnaniha ba'duhu, ya da bazı hayvanların dişlerinin arasından tenessera dökülüp saçılan ufak parçalara da mekul adı verilir. Bize Muhammed Abduh kelimelerin izahına dair bir giriş yaptı. Bunları kısa kısa açıklamış oldu. Hatta burada ufak bir dipnot paylaşalım. Muhammed Abduh'un özellikle tefsir dersleri yaptığı esnada genellikle sadece kelimenin anlamına bakmak suretiyle Celaleyn tefsirine başvurduğu mesela bir hatıra olarak nakledilir. Onun dışında zaten klasik tefsir birikimine ciddi anlamda mesafe koyduğu ve oranı, oradan yararlanmanın aslında Kur'an'ın anlaşılmasına ciddi bir engel teşkil ettiği gibi e, düşünceleri olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla e, burada da göreceğiz. Zaten e, Bu yorum anlayışının izleri bu Fil suresinde de e, bize e, gösterilmiş olacak. Evet, şimdi bu girişi yaptıktan sonra bize surenin muhtevasıyla alakalı bazı bilgiler verecek. Diyecek ki Es-Suretül Kerimetu, bu sure-i kerime tuallimuna, bize öğretiyor ki ennallâhe subhanehu, Allahu Teala yuridu, şunu murad etmiştir. En yezkura, hatırlatmayı, nebiyehu, nebisine, ve men tübellevuhu risaletuhu, ve onun risaletinin tebliğ edildiği kimselere hatırlatmak istemiştir. Neyi? Bi amelin azimin min a'malihi dalleti ala izami kudretihi. Allah-u Teala'nın kudretinin büyüklüğüne delalet eden işlerinden büyük bir işi nebisine ve onun risaletinin tebliğ edildiği kimselere Allahu Teala hatırlatmayı murad etmiştir. Ve enne külle kudretin duneha, buradaki ha yine Allah'ın kudretine gidiyor. Allah'ın kudretinin dışındaki e, diğer kudretler, diğer güçler fehiye hadiatun li sultaniha. Sultan burada otorite anlamında. Allahu Teala'nın o kudretinin otoritesine hadiatun boyun eğerler. Allah'ın dışındaki her güç onun otoritesine boyun eğmektedir. Ve ennehu el kahiru fevka ibadihi. Allahu Teala kullarının üzerinde bir yöneticidir. Kullarının e, üstünde olan yegane varlık odur. La yemne'uhum minhu izzetun. Allahu Teala'dan e, Allahu Teala'nın o izzeti, gücü onlara ulaşmasına, yani kullara ulaşmasına hiçbir şey engel olamaz. وَلَا تَتَعَاسَى عَلَيْهِ مِنْهُمْ كُوَّةٌ. Ve onlardan, kullarından e, ortaya çıkan hiçbir kuvvet de Allahu Teala'ya karşı çıkamaz, karşı koyamaz. Zalikel amelul azim. İşte bu büyük iş şudur. Bu fil e, hadisesine atıfta bulunuyor ve onu bize izah edecek. Zalikel amelul azim huve. Bu büyük iş şudur. Enne kavmen, bir topluluk, bir kavim, burada bulunan kimseler eradu istediler en yeteazzezu bi filihim, filleriyle güçlenmek istediler. Ne için? Liyaglibu ba'de ibadihi ala emrihim. Allah'ın kullarından bir kısmına galip gelmek için. Ne hususunda? Ala emrihim. Onların bulunduğu durumun üzerine çıkarak, yani onlara üstünlük sağlayarak, onların e, kendi emirlerini altına almak suretiyle onlara galip gelmek için filleriyle güçlendiler, güçlenmek istediler bir kavim. Başka ne yapmak istemişler? Ee, yine bu liye gidiyor ve yasilu ileyhim bişerrin ve eza. Onlara kötülük yaparak ve eziyet ederek onlara ulaşmayı ve onların emrini, onları yönetmeyi kendi üzerlerine alabilmek için onlara galip gelmek maksadıyla filleriyle güçlenmeyi arzu ettiler bir kavim. Ve bunun üzerine ehlekehumullahu, Allahu Teala onları helak etti ve radde keydehum, ve onların tuzağını geri çevirdi ve ebtale tedbirahum, ve onların işte kurmuş olduğu bu kötü planı boşa çıkardı, iptal etti. Ba'de en kanu fi sikatin bi adedihim ve adedihim. Burada iki kere adet zikredilmiş ama muhtemelen biri teçhizat, biri de sayı anlamında. Yani fi sikatin sağlamlıkta, bi adedihim, onların teçhizatının sağlam oluşu ve adedihim sayılarının hani fazla olması, yine e, çok olması, güçlü olmasına rağmen, burada ba'de en rağmen anlamı veriyoruz. Ba'de en kâne fî sikatin bi adedihim ve adedihim, sayılarının, teçhizatın güçlü olmasına rağmen felem yufidhum zâlike şey'en, bu durum onlara hiçbir şey vermedi, yani hiçbir fayda sağlamadı. Çünkü Allah-u Teala'nın kudreti onları helak etti. Ve kâne yumkinuna en nektefiye bizâlikel ma'nâ minel âyât. Bizim için şu mümkündür ki ayetler hakkında, ayetlerden sadır olan bu manayla iktifa etmemiz aslında mümkün. Ve lâ nezidu aleyhi ednâ tafsilin. Daha ufak bir ayrıntıyı ilave etmeye de gerek olmayabilir. Ve lâ nezidu aleyhi. Yani ilave bir şey yapmayabiliriz. Mümkünü dedi ya. Buna herhangi bir ekleme yapmaya aslında gerek yok. Ve huve kâfin fil i'tibari vel izati. İtibar, ibret, ize, öğüt demek. E, aslında ibret ve öğüt alma bakımından aslında bu e, bu şekilde aktarmış olduğumuz bilgiler yeterlidir. Kema nitekim iktefeyna bizalike fi ashabil uhdud. Ashabul uhdud kıssasında da e, bu şekilde yetinmiştik. Çok fazla detaya girmemiştik. Aslında biz bu surede de detaya girmeyebiliriz. Buradaki mana zaten belli diyor Muhammed Abduh.
Velakin ancak fi hazihi sure, ancak bu surede yecuzu lena et-tafsilu, bizim için detaya girmek caizdir. Lianne çünkü vakiatel fiili, fil vakası fi zatiha, bizatihi kendisi, kema verede fi hazil ayat, bu ayetlerde geçtiği üzere bizatihi fil vakanın kendisi ma'rufatun, bilinen bir olaydır. Mütevatiratür rivayeti ve o olayın nakledilmesi mütevatir bir kanalla, mütevatir bir yolla gerçekleşmiştir. Yani bunun vaki olduğu kesindir bu olayın. Dolayısıyla bu olayın üzerinde bir tartışma e, gerekmez. Biliniyor bu olay. Dolayısıyla bizim bunun tafsirine girmemiz gerekiyor. E, şu açıdan da önemi var. Bunu da şöyle izah ediyor. Hatta öyle ki ennehum, hüm dediği burada Araplar değerli arkadaşlar. Araplar cealuha, o fil olayını kıldılar. Mebde'e tarihin, tarihin başlangıcı kıldılar. Nasıl bir tarih? Yuhaddidûne bihi evkâtel havadisi. Burada T çıkmış ama S olması lazım. E, olayların vakitlerini bihi, yani o fil vakasıyla belirledikleri tarihin başlangıç noktası kılmışlardır fil vakasını, bu fil hadisesini. Feyekulune mesela şöyle derler. Vülide amel fiili, fil senesinde doğdu. Ya da ve hadese keza li seneteyni, burada da y tam çıkmamış. Ve hadese keza li seneteyni ba'de amil fiil. Fil olayından sonra iki sene içerisinde şöyle bir şey ortaya çıktı. Ve nahve zalik. Buna benzer ifadeler Arapların fil hadisesini tarihin bir başlangıç noktası olarak belirlediklerini açıkça göstermektedir. Ve mâ tevatere minel vâki'a. Tevatür olarak mütevatir bir şekilde nakledilen bu olay hüve şudur. Enne kaiden habeşiyen, Habeşli bir komutan. Kim, nereden gelmiş bu komutan? Mimmen kânû kad galebu alel Yemeni. Yemen'i ele geçiren, Yemen'e galip gelenlerden olan Habeşli bir komutan. Erade istedi en ya'tediye alel Kâbetil müşerrefeti. Şerefli Kabe'nin üzerine doğru yürümek, oraya saldırmak istedi. Başka ne istedi? Ve yehdimeha.
Onu yerle bir etmek istedi. Niçin? لِيَمْنَعَ الْعَرَبَ مِنَ الْحَجِّ اِلَيْهَا. Arapların hac için oraya gitmesini engellemek için Kabe-i Şerife saldırıya başladı. Saldırmak istedi ve orayı yıkmak istedi. Ev ya da şöyle bir ihtimalle var. لِيُقْهِرَهُمْ ya da o Kabe'nin etrafında yaşayan insanların yönetmek, onların üzerinde bir güç olmak ve yezillehum ve onları zelil etmek için böyle bir talebi oldu. Feteveccehe yöneldi. Biceyşin cerrarin. Cerrar burada büyük anlamında ordu için kullanılan bir sıfat. Büyük bir orduyla yöneldi. İlâ Mekke'te. Mekke'ye, burada T çıkmamış. Bu, burası T olacak. İlâ Mekke'te. Mekke'ye yöneldi. Lizalike. Bunun için. Ve istashabe ma'hu yanına aldı. İstashabe yani arkadaş olarak edinmek anlamında. Biz burada genel bir tercüman olarak yanına aldı. Fiilen bir fil aldı. Ev fiileten kesiraten ya da pek çok fil aldı. Rivayetler bu noktada teferruatla farklılık arz edebiliyormuş. Ne için? Ziyadeten fil irhab. İrhab burada ürkütmek. Ee, ürkütmeyi ziyade etmek için, artırmak için ve haşerel hafi ilel kulubi ve kalplere, burada lam da yine biraz kesik çıkmış. Buraya dikkat edersiniz. Kalplere korku atmak için, bunu ziyadeleştirmek için bir fil ya da birden fazla fil yanına aldı. Velem yezel sairan e, ileriye doğru devam etti. Yaglibu men yulagihi karşısına çıkan, karşılaştığı kimseleri yenerek devam etti. Hatta öyle ki vasala ilel magmesi bil kurbi min Mekke'te. E, Mekke'ye yakın bir yer olan Magmes bölgesine e, ulaştı. Vasala ilel Mugammes de olabilir. Yanlış ifade etmiş olabilirim. Evet, Mugammis e, bölgesi. Mugammis bil kurbi min Mekke'te. Mekke'nin yakınında olan Mugammis denilen bölgeye ulaştı. Sümme ersele ila ehli Mekke'te. Daha sonra Mekke ehline e, haber gönderdi. Yuhbiruhum, onlara şunu haber veriyordu. Ennehu lem ye'ti li harbihim. Onlarla savaşmak için gelmediğini haber etti bu Habeşli komutan. Ve innema ete li hedmil beyti. Kabe'yi yıkmak için geldiğini haber verdi.
Bunu e, onlara bildirmiş oldu. Evet. Buraya kadar e, bu hafta okumuş olalım değerli arkadaşlar. Son haftada inşallah bundan sonraki kalan bir sayfalık kısmı da okumuş, bitirmiş olalım. E, Mekkelilerin Habeşli komutanın kendilerine göndermiş olduğu bu haberi nasıl değerlendirdiklerini de en azından bir sonraki hafta daha detaylı bir şekilde işlemiş oluruz. Bir sonraki hafta inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum.